Üçüncü sınıflar için kesir problemlerinden devam ediyoruz. Hemen şimdi sizlere onları açıklamak istiyorum. Şimdi bir tane yine örnek sorumuz var. Benzer soru tarzlarımız da aşağıda var. Beraber bunları çözelim hızlıca. otuz sayısının üçte birinin, ne demek üçte biri? otuzu diyor üçe böl, bir tanesini söyle. Zaten bölünce onu bulmuş oluyoruz. otuzu üçe bölmüş, on bulmuş. Yani otuz sayısının üçte biri bu. yedi fazlası kaçtır? Fazlası deyince ne yapıyorduk? yedi fazlası. O zaman topluyorduk. ona yedi eklersem on yedi bulurum. Bu kadar basit. Hemen biz de bu üç sorumuzu çözelim. yirmi beş sayısının, bakın bu yirmi beş sayısı bir, iki, üç, dört, beş. beşe böl diyor bana. yirmi beşi beşe bölelim. Bu modelleri neden gösteriyorum? Problem çözerken lütfen bunları e, başlarda çizin. Hep çizin hatta. Ne istediğini daha net görürsünüz o zaman. Çünkü bazen sizden beşte bir tanesini değil, iki tanesini isteyecek. Burayı söyleyecek, şu tarafı isteyecek. Modeller üstünde görmenizi sağlayacak bu modeller. Yani daha iyi görürsünüz bu şekilde. yirmi beş sayısını beşe bölüyorum. beş kere var. yirmi beş. Buldum. beş taneden bir tanesi beş. Yani bunların her biri beş. altı fazlası kaçtır? beşin altı fazlasını istemiş. Cevabım on bir. İkinci soruya bakıyorum. Babam kırk yaşındadır. Hemen şuraya bir kırkı not aldım. Benim yaşım, babamın yaşının, bakın benim yaşım dedi. Tamam. Kendi yaşımı bulmaya çalışıyorum demek ki. Bana bunu buldurmaya çalışıyor. Benim yaşım şu kadar demediği için demek ki benim yaşım bilinmiyor. Babamın yaşından devam edeceğim. beşte birinden beşe böl diyor babamın yaşını. Bir tanesini bul. kırkı beşe bölersem sekiz bulurum. Buldum. iki yaş büyüktür. Yani sekizden iki yaş büyükmüş. Bu durumda on bulurum. Ben kaç yaşındayım? İşte bu kadar. on yaşındaymışım. Lütfen dediğim gibi soruları parça parça parçalayarak ilerleyin ki tekrar başa geri dönüp okumayın diye. Bir sonraki sorum. Cebimde elli lira param vardı. Şuraya elli lirayı yazalım. Paramın beşte birinin durdum. Çünkü şu an benden bir işlem yapmamı istiyor. beşte bir tanesini bulalım. beşe bölelim. Hatta şöyle elli lira param olsun. bir, iki, üç, dört, beşe böldüm. beş, beşte birini bulacağım şimdi. on olacak. Her biri on bunların. on üç lira fazlası ile durdum. Şimdi on üç lira fazlasını bulacağım. onun on üç lira fazlası yirmi üç yapıyor. yirmi üç T L. Bir ayakkabı aldım. Aldığım ayakkabının fiyatı kaç liradır? yirmi üç lira. <laughs> Mümkün değil bu devirde ama öyle işte. Sorularda <laughs> birazcık eskiye yönelik olarak sayıları değiştiriyorlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.